Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semra Gürsoy, sanat terapisti. Bugünkü çalışmamız üst motor becerilerimizi, üst kaslarımızı, kollarımızı, kaslarımızı daha sağlıklı, daha işlev hale getirmek içindir. Bu çalışmamızı birçok yaşlımız severek yapmaktadır. Bunun özelliği de normalde şişle veya da tığla artık örgü öremeyen yaşlılarımızın bu tarz basit bir makinayla istedikleri şekilde örgü örme mutluluğuna erişeceklerdir. Bunu bu şekilde çevirerek çeviriyoruz. Çevirdikçe örülüyor. Onun orada örüldüğünü gördükçe mutlu oluyorlar. Bu minik örgü makinamızın ipinin takılmasını önce koyu renk olan iğneden başlayarak yavaş yavaş bir alttan bir üstten olmak üzere ipi komple bütün çevresini yayıyoruz. Bu şekilde örgümüzün ilk başlangıcını oluşturmaya çalışıyoruz. Daha sonra alttaki şeyden ipi tutacak olan yerden ipimizi sabitleyip sonra yavaş yavaş çevirmeye başlıyoruz. Bu şekilde örgülerimiz bizim kol kaslarımızı üst beden çalışması için çok faydalı. Çünkü artık yaşlılarımız örgüyle, şişle, tığla öremedikleri için böyle minik bir makina onların hem üst beden çalışmalarını sağlamalarını yardımcı olacaktır. Evet, sonra böyle yavaş yavaş kendimizi yormadan çeviriyoruz. Bunu böyle çevirirken üst beden çalışması yapmış oluyoruz. Burada da kaslarımız, kemiklerimiz güçlenmesi adına iyi bir sonuç veriyor. Ve bu fizyoterapistlerin de önerdiği bir çalışma şekli. Yaşlarımız oturdukları yerde hem bir şey üretme durumunda olmuş olacaklar. Evet. Örgümüze devam ediyoruz. Bu şekilde ne kadar pratik ve kolumuzu, üst bedenimizi çalışmaya yardımcı olduğunu sizler de görmektesiniz. Bu şekilde hem güzel ailemize, üyelerine, miniklerine, minik bandanalar ve atkılar örmekteyiz. Bunu yapan yaşlarımız da kendi torunlarına böyle bir şey örüp hediye etmekten mutluluk duyacaklardır. Bugünlük yayınımız bu kadar. Teşekkür ederim.